Oy oy, şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Bu benim prensesim Birol. O erkek. Ama onu prenses demeyi seviyorum. Onu prensesler gibi yetiştirdim. O kadar güzel, her şeyden uzak, saf, temiz. Oğlumun ayaklarına bakın ya. Ay annesi kurban olsun. Ne kadar çok tatlı bir bebeksin sen. Ne kadar. Koca adam oldun ama benim gözümde hala bebeksin sen. Ay prenses bu prenses. Ay kuzum benim. Ne yapıyorsun kızım? Nereye bakıyorsun? Merhaba de seni izleyenlere. Oy oy ya, yerim seni, annesi yesin, tamam mı? Hayır ısırma, odaklandın yine oraya. Kuyruğuna mı bakıyorsun? Ya çok güzelsin kızım sen, çok güzelsin. Hadi birazcık daha mırmır yap, göster herkese, göster herkese. Ay ay ay, annesi kurban olsun bu mıncıra. Şu tipe bakar mısınız, şu tipe? Oo.